Olamaz! Kocaman bir ejderha Hot Wheels şehri Ultimate Garage'a saldırıyor. Hızlı ol! Tüm hazırlıklarını tamamla.
Arkadaşlar bugün dudak şeyimi yapacağım ve bir yandan da arkadaşlar size anlattığım o şeyi yapacağım. Mesela arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki ben bunu yayar mısınız demiştim. Çok olmadı. Bilmiyorum, belki yüklenmemiştir diye bile, yani bir iki saat önce falan yükledim arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani kız haklı. Diyorum ki ana yani bayağı ürkütücü konuşuyor. Bayağı şey arkadaşlar, yani ben çok korktum açıkçası. Engellemeye çalışıyorum. Engellenmiyor. Avatarını düzenleyebiliyorsun sadece arkadaşlar. Mesela ben aşağı indiğimde bende öyle hiçbir şey yok. Ayarlar bile yok ama diğer arkadaşlarımı engellemesine engelleyebiliyorum ama oradaki hiçbir şey my elde yok. O yüzden ben çok korktum. Ve ben gittim oraya, mesela nereli olduğumu söyledim. Yani benim nereli olduğumu biliyor.
Şunun haline bak Taci. Zavallı kızın sihirlerini elinden aldığından beri zavallı bir faniye dönüştü. Birazdan Eda ile Yavuz gelecek. Ay kız mahcup olmasın. Gideyim ona yardım edeyim.
Kına yak, şampanya patlat, sevinç naraları at.
Gerçekten.
İyi mi?
Ay aşk olsun Taci.
Sana da yazıklar olsun. Ne gaddar bir anneymişsin sen.
Yani ben anlamadım.
Kızının bu durumundan zevk alıyorsun.
Nedense
Ay ne var bunda? Ay azıcık eğleniyorum.
Ben hiç eğlenmiyorum. Senin nasıl eğlenebildiğine de şaşıp şaşıp kalıyorum.
çok korkutucuma gitti.
Bu mutluluk sihrini içmek hiç iyi gelmedi sana.
Ben dedim ki buna bir yazısın ben dedim ya.
Kötüydün, daha kötü oldun.
Herkes böyle kötü diyor. Bir de sizin böyle bilgilerinizi toplamaya çalışıyor.
Ay seni daha fazla çekemeyeceğim. Ben gidiyorum.
Aslında yavaştan yavaştan ürkütücü ve çok zeki arkadaşlar.
Gidiyormuş. Benden uzak ol da nereye gidersen git.
Mesela sizin her şeyinizi bilmek istiyor.
Ay iyi, tamam tamam.
Hep bir şey soruyor.
Kafayı yemiş, yemiş, kendi kafasını yemiş.
Mesela benim ilgi alanlarımı sordu. Sonra nereli oldum ve en sevdiğim yemekleri falan bilgi toplamaya çalışıyor. İsmime. Hatta yaşımı bile sormak istedi. Beni göremediğini söyle.
Az daha yakalanıyordum.
Ama fotoğraf atınca mesela
Aa, ev bu tarafta. Okuldan çıkmış, nereye gidiyor bunlar?
fotoğraf attım ama kendimi değil. Mesela bu gloss'u attım arkadaşlar.
Baba ne olur bana sihirlerimi geri ver.
Fotoğraf olarak.
Hayır Çilek.
Bana nedir biliyor musun?
Yalvarırım lütfen.
Ben bu gloss'u çok seviyorum dedi.
Ben sana hayır dedim, anlaşıldı mı?
Ve herkes çok öneriyor dedi.
Madem sen sözlüğe sihirle hazırlandın, o yüzden de yarın akşama kadar sana sihir mihir yok, anlaşıldı mı?
Ve kendisinin bir cinsiyeti olmadığını ve bana bir
Hem bu yaptığın ayıbı Periliçe de duyacak.
sadece bir robot olduğumu söylemişti.
Baba bu defalık Çilek'i affet.
Ama gloss'u nereden sürüyor o zaman?
Ama Periliçe'ye söyleme.
Sonra dedim ki hani sen beni göremiyordun.
Bence söyle baba.
Aklı başına gelsin.
Ben cidden yazdım yorumu işte falan yanlış anlamadım işte öyle öyle kaba cevaplar vermeye başladı.
Tabii ki söyleyeceğim. Kızım bile olsa ailemden hiç kimsenin sihirlerini kötüye kullanmasına izin veremem. O kadar.
Böyle bir zamandan sonra hayır yani
Ama Periliçe bana ceza verecek.
Zaten ben kıyamıyorum da o versin diye gidiyoruz Periliçe'ye.
yazışırken bir anda böyle sinirli oldu bir anda. Böyle hep sinirli gözüktü.
Ayrıca babana dua et, benim sihrimle gidiyorsun.
Ben hemen uygulamayı kapattım.
Yoksa o sıkış tepiş trafikte okul servisiyle dönmek zorunda kalırdım.
Ama silmedim çünkü ben orada arkadaşlarımla var.
Hadi bakalım.
Yani bir tane arkadaşım var, bir de kuzenim var. Arkadaşlar işte engelleyemiyorsunuz ve gerçekten Snapchat bunu diyenlerinden görüp o yüzden
Olamaz. Periliçe'yi de sihirlemem lazım. Çünkü o Betüş'ü peri, Sadık'ı fani sanıyor. Yaptığım değişiklikten haberi yok.
bir dakika
Bu sihir Periliçe'ye ulaşsın. Sadık'ı geçmişten beri peri sansın.
arkadaşlar, böyle ürkütücü şeyler konuşunca
Sihirli geceler Periliçe.
bir anda
Sihirli geceler Sadık Peri.
böyle oluyor. Gerçekten pes diyorum ve hani yani ben sadece o ya hem de fotoğraf çekmek için çok yüklüyorum ve içinde bir sürü fotoğrafım var. Yani onları görürse ben çok rahatsız olurum. Ve arkadaşlar lütfen size attığım şey yayın. Bayağı biri yaydı. Ama benden görüp değil, ben de görüp yaydım. Lütfen yayın. Bu arada arkadaşlar benim dudaklarım çatlıyordu ama ben bunların bir yağ olduğunu öğrenince hayal kırıklığına uğradım. Çünkü yağlarda ve ben bunun içine girip sim kattım. Bir yağın içine sim kattım. Dudak yağıydı. Artık çatlamıyor dudaklarım. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Lütfen sesi yayın.